Size şöyle kısa bir video çekmek istedim. Tavuğumuzun altına bir sensör koyduk. Isı ve nem sensörü. Zaman zaman 38,5, zaman zaman 37,5, 37'ye düştüğü oldu. Yani 37 ile 38,5 derece arasında ısı değerleri bu şekilde seyrediyor. Nem de 45, 55, 58, işte 49 şu anda. Yani 3 saat kadar bu şekilde tavuğun altında tuttuk bunu. Dereceler bu şekilde, bilginiz olsun. Bu şekilde farklı bir video çekmek istedim. Yine ayrıyetten bunu fazla rahatsız etmeyelim. Yine çiftliğimize farklı hayvanlar almaya devam ediyoruz. Şu anda Brahmalarımız var. Diğer kümeslerimizde beşler var. Tokat tavukları, orman tavukları, ondan sonra koşinler, viyandotlar, güvercinler. Evet. Bu şekilde hayvan alımlarımız devam ediyor. Zaman zaman video paylaşacağım buradan sizlerle. Bu şekilde bir bilgilendirme yapmak istedim. Hoşça kalın.